Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğrul ve bugün sizlerle birlikte Surgeon Simulator oynayacağız. Surgeon Simulator böyle değişik, ilginç bir oyun. Nasıldı? Şöyle miydi? Heh, tamamdır. İşte böyle değişik bir oyun. İşte mouse var. Şöyle. Şekil 1A'da görüldüğü üzere mouse. Ne bileyim. Dur, geri çık. Geri çık. Mouse elime yapıştı. Saatim gitti. Neyse. Hemen operasyona girelim ya. Ben bir kere tıklamıştım ama. Neyse. İşte bir akciğer ameliyatı yapacağız. Çek şunu. Çek. Heh. Tamam dur. Bunun sesi niye kapalı? Baktım yine de. Bunun sesi niye kapalı? Main menu. Options. Tamam. Şimdi bir daha main menu. Operations. Heh. Biraz ses olsun oyunda ya. Evet. Şimdi şunu tut şöyle. Çek. Heh. Sonra nasıl kırarım ben bunu? Ben burayı bununla değil de şununla daha rahat kırarım gibime geliyor. Ha gayret. Al şunu kap şuradan. Kap, kapamadı. Al bir daha dene. Gene mi olmadı? Şöyle ilerlet azıcık. Kaptı. Tam eliyle tuttu ama. Tam böyle güzel tuttu. Şu mikrofon var ya. Heh. Hadi bakalım. Şimdi şunu başla delmeye. Devam et. Kır biraz daha. Azıcık daha. Hadi. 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 Şimdi dur. Heh. Şöyle. Şöyle. Hadi biraz daha. Allah'ım ne zor kemikmiş. Adam nasıl kalsiyum yediyse anasını satayım. Kemikleri kırılmıyor adamın. Heh. Sonra şöyle şu kemiği de kır. Heh. Şu da kır, gitsin. Necati ben seni iyileştireceğim abi. Ya telaş yapma Necati, emin ellerdesin Necati. Hadi şimdi şu, ha tamam. Sen de git. Sen de git. Şu kemik de gitsin. Tüm kemikleri şuradan bir temizleyek önce. Azıcık daha. Hadi.
Heh. Tamam. Sen gel şunu da kır. Heh, o zaten kolay kırıldı. Şunu da kır da bitsin. Heh. Tamam. Şimdi o zaman şöyle şunu şuraya bir at. Orada kalsın, döne dursun. Şimdi ben efendime söyleyeyim. Şurayı bir temizleyeyim. Şu kemikler bir gitsin şuradan. Fazlalık olmaz. Aa, akciğeri söktüm. Dur. Akciğer abi sen orada bir dur. Necati Necati. Heh, tamam. Necati akciğerim ben de abi. Sakin ol. Korkma, tamam mı şimdi? Akciğerini ben şöyle şu buzluğa atayım. Tamam. Saat de gitti bak. Necati o saat senden değerliydi. Neyse devam et. Tut şunu şuradan. Tut çek. Ah, söktüm. Dalak da gitti o arada. Neyse. Dalak gitti ama o dalak. O dalaktan bir daha hayır gelmez. Necati biz sana bir de dalak şey yapacağız. Dalak nakli yapacağız. Şimdi kalp orada mosmor olmuş. Necati için kabarmış. <laughs> Necati senin kalbin niye mor atıyor yeğenim? Neyse. Dur şimdi biz o kalbi neyle keseriz? Ben o kalbi bununla keserim. Bununla değil. Bununla değil. Bu ne lan? ADSL mi oğlum bu? Neyse onunla değil. Heh, bununla keserim. Şu damarı kesmem lazım. Neyi tutuyorum ben? Ben nasıl tutuyorum? Bu ne ya? Şunu bir doğru düzgün elimize alırsak sevinirim yalnız. Heh. Bunu o zaman şöyle azıcık yaklaştıralım. Şöyle dikeltelim. Direkt şuraya, oraya değil. Az yukarısına girsin. Heh. Sonra şunu azıcık daha dikleştirelim. Bir de şuraya girsin o. Tamam. Şimdi o zaman dur. Kanatma bir tarafına dur. Şunu şöyle bırak. Sonra gir şuradan şu şeyi al. Damarı almam lazım onu. O damarı almam lazım yalnız. O damar değerli. O damarı almam lazım yalnız. Lütfen. Necati bırak damarı. Necati bırak o damarı. Necati versene damarı. Ya al damarın da senin olsun, al ya. Şu mide mi bu? Neyse artık onu da oradan sökmem lazım ama. Tut onu. Tut çek. Olmadı. Bir daha dene. Tuttun mu? Tutamadın gene. Bir daha dene. Bir daha dene. Bir daha. Pes etme. Pes etme. Hadi alırsın sen o damarı oradan. Şeyi. Dalak mı böbrek mi neyse artık. Diyafram mı orası?
Tamam hadi. Ya hadi ya. Lan şu kemiklere başlayacağım ha. Ver lan şunu. Ver şunu ver. Şunu ver. Heh. Siz gidin oğlum şuradan ya. İşiniz gücünüz engel olmak. Tamam. Gerek kalmadı şu anda başka. Hadi. Hadi. Yok sen değil sen. Heh. Gel. Gel. Ya Rabbi şükür ya Rabbi. Ya başlayacağım hadi ya. Abo hiçbir şey tutamıyorum ki. Neden tutamıyorum? Şöyle kolu şöyle girdir. Hah tuttu. Hem de iki tane birden tuttu. Al şöyle at şunu. Şunu da at şöyle ha. Lan şu da şöyle bir girsin de şunu da alsın yani bir zahmet. Hadi. İşte bu. İşte. İşte bu tamam. Şimdi sen şunu şöyle al. Ha. Tamam. Şimdi orada yapacağımız başka ne kaldı bizim? Kalp atıyor öyle. O kalbi bir kesmemiz lazım önce. Hadi Necati. 3 deyince Necati. Tamam. Necati kalbin durdu. <laughs> Ölmedin mi oğlum sen? Heh. At şu kalbi de şöyle. Mosmor olmuş. Necati şimdi sen kalp mi istiyordun abi? Tamam. Hemen vereyim kalbini sana. Allah Allah. Vay. Öf. Giderse çok üzülürdüm ha. Al Necati. Hayırlı uğurlu olsun. Necati. Kalbine ha. Kalbin hayırlı uğurlu olsun Necati. Hayırlı uğurlu olsun. Çok başarılı bir ameliyattı. Hastamız yaşayacak. Herhangi bir şekilde telaş yapmanıza gerek yok. Ben ilginç A ile geçmişim. Ben hiçbir ameliyatımı A ile geçmedim. Neyse gençler. Bu da sınav haftası bitmeden önce çekip attığım bir videoydu. <laughs> Haftaya sınav haftası başlayacak. Ve ben video çekemeyeceğim yani. Benden video falan beklemeyin haftaya. Öyle. Zaten kaç dakika oldu ki? 7 dakika olmuş videoda. İyi, videoların kısa olması güzel. Güzel. Çabuk upload oluyor. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.